Herkese selam arkadaşlar. Bugün üç dört beş T Y T A Y T geometrinin test dördünü çözeceğiz. T Y T tarzında olan sorular biliyorsunuz özel üçgenlerdeyiz halen. Klasikleşmiş soru grubundaki testlerden. Birinci sorumuz arkadaşlar yeni nesil sorulardan birisi. Diyor ki birbirine dik ikişer koldan oluşan ve uzunlukları aynı birim cinsinden verilen kalınlığı önemsiz kırmızı ve siyah teller şekil birdeki konumlu iken tel P noktası etrafında ok yönünde döndürülerek. P noktası nerede? Burada. Bakın burada bir çivi var. Böyle döndürmüşler ve şöyle bir şekil oluşmuş. Burada dik açı oluşmuş. Dikkat edin. Şurada bir dik vardı. Onu buraya hemen taşıyalım. Unutmayalım. Burada on beş vardı. Taşıyorum. beş vardı. on üç vardı. Bakın yeni nesil soruların çözüm mantığı bu arkadaşlar. Verilen bilgileri hemen ikinci şekle taşıyorsunuz. Bunu taşımazsanız gözden kaçıyor. Sonra uğraşıp duruyoruz. Son durumda teller kesiştiği köşede dik açı oluşturduğuna göre, evet gördük bunu. Diğer köşeler arasındaki mesafeyi ifade eden x kaç birimdir? Buradaki x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımız vakit şöyle aşağı alalım. Burada bir dik üçgen var siyah. Kırmızı da dik üçgen. O zaman biz bunları birleştirsek, ortak bir hipotenüs kullansak beş on beşten şu mavi çizgiyi buluruz. E bunu bulunca on üç de belli. Şuradaki kırmızının küçük olan kısmını bulabiliriz. Peki bu maviyi nasıl bulurum? Ben bunu A diyeyim isterseniz. Bakın beş, on beş. on beş, beşin üç katı değil mi? Şöyle bir kuralımız vardı. İsteyen bu kuralı kullansın, isteyen Pisagor'u kullansın. Hani A üç A. O zaman burası ne olacak? A kök on olur arkadaşlar. Yani hemen buraya beş kök on yazabilirim. Peki diğer türlü yapsam. A'nın karesi eşittir on beşin karesi artı beşin karesi diyeceğim. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. beşin karesi yirmi beş. O zaman A kare ne olur? iki yüz kırk olur. iki yüz elli olur pardon. iki yüz elli yirmi beş çarpı ondur. O da beş çarpı kök on olur. Aynısını bulduk mu? Bulduk. İsteyen de bu şekilde yapabilir. Peki biz buradaki ifadeye de B diyelim şu uzunluğa. Yine aynı Pisagor'u kullanarak B'yi bulmaya çalışalım. on üçün karesiyle B'nin karesi neye eşit olacak? beş kök onun karesine eşit olacak.
on üçün karesi yüz altmış dokuz artı B kare. Bu yirmi beş onla çarptık iki yüz elli. Az önce bulmuştuk zaten. yüz altmış dokuz diğer tarafa alsak. yüz yetmiş sayalım. otuz oradan, elli buradan, seksen. Bir de bu bir gelecek. O zaman seksen bir. Neyin karesi seksen bir? dokuzun. Tamam, iyiymiş o zaman. Şurası dokuz oldu. Şimdi arkadaşlar bu x'i bulabilmek için şöyle bir parçalamaya gitmemiz gerekiyor. Şunu buradan çeksek. Burası on üç olduğu için hemen şurada bir on üç yazalım. Burada beş var. beşi de kullanabilmek için şöyle aşağıya doğru bir dik çiziyorum. Burası beş ise burası da beş. on üçün beşini aldık. Ne kaldı? sekizi kaldı. Şimdi burası dokuz ise kırmızı. Karşıya geçiyor. Bu da dokuz oluyor. on beşten dokuzunu kullandık. Kaç kaldı? altı. Hemen altıyı şuraya taşıyorum. Artık gönül rahatlığıyla altı, sekiz, on üçgenidir deyip cevabımızı A şıkkı olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. A B C dik üçgen diyor. A B B C dikmiş. Burası gördük. A D D C D F eşitmiş. Bakın A D burası, D C burası, D F de burası. Bakın bunu yazmamış. Dikkat edin. O zaman ilk işimiz hemen şunları aynı renkle çizmek olsun. Bu ikisi eşit. Hatta birer tane de şöyle işaret koyalım. Bir de şu eşitmiş. Buna da bir tane çizgi kondurduk. Yalnız burada bir şey daha eksik. Dikkat ediyorsanız muhteşem üçlü var burada. Hipotenüsün karşısındaki kenar, yani hipotenüs iki eşit parçaya bölünmüş. Bunu kolay kolay vermezler size. Hemen doksanı getirip buraya birleştirip buraya da bir çizgi koyuyorsunuz. Artık gerisi kolay arkadaşlar. Bildiğimiz ikizkenarlarla oyun oynayacağız. Şimdi önce şuraya bakalım. B D C. Burası kırk iki ise burası da kırk iki olur mu? Olur. Sonra şuradaki üçgene bakacağız. B D F. Burası elli ise o zaman B açısı da elli olacak. Bu kırk iki burada vardı. Buraya kaç kaldı? sekiz. elli elli ne yaptı? yüz. O zaman burası seksen olacak arkadaşlar. Peki burası ne olur? Bunu isteyen buradan bulsun. İsteyen de iki tane iç, bir tane dış yapar. Yani kırk iki ile kırk iki topla seksen dört. İşte bu üçünün toplamı yani seksen dört, seksen ve x'in toplamı yüz seksen olacak. Bu seksen bunu götürür, yüz kalır. X de buradan on altı olur arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak.
Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda A D A C'ye dikmiş. Bakalım A D A C, evet şurası. A E B C dikmiş, gördük. Bakın doksandan doksan çizilmiş. Bu sizi nereye götürecek? Öklit bağıntısına götürecek. Öklit'i kullanacağız. dört dokuz o çok güzel arkadaşlar. Niye? Çünkü şuna biz h desek h kare eşittir p çarpı k'ydı. dörtte dokuz zaten dört çarpı dokuzdan otuz altı. Kolaylıkla biz buna altı diyebileceğiz. Şimdi A B eşittir x'i sormuş. E, doksan ise burası da doksan değil mi? Evet. Şurada bir dik üçgen oluşmadı mı? Oluştu. Şurası kaç birim? sekiz birim. Şurası kaç birim? altı birim. E bizim altı, sekiz, on üçgenimiz yok mu? Var. altı, sekiz. O zaman x ne olacak? on olacak diyoruz. Beşinci sorudayız arkadaşlar. A B C üçgen diyor, görüyoruz. Diklik var. Nerede? E D A C dikmiş. Tamam, gördük. A C B otuz gördük. üç tane kenar birbirine eşitmiş arkadaşlar. Dikkat edin. Bu kenarlar boşuna verilmiyor. Burası, burası, bir de burası. E, bu size neyi hatırlattı? Evet. Muhteşem üçlüyü hatırlattı değil mi? Sanırım bunu dediniz. Burasının doksan olması gerekir arkadaşlar. Bir tek doksan da geçerli. Yani eğer üç parça aynı noktadan çıkıp birbirine eşitse bu kesinlikle doksan dereceden çizilen kenar ortayla mümkündür. Bu da muhteşem üçlü. Tamam, biz buranın doksan olduğunu gördük. E burada otuz vardı. Ha, demek ki şu A açısı altmış derece olacak. Peki yeterli mi? Yeterli değil. Şimdi arkadaşlar burada gizli bir ikizkenar üçgen var. Görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın şu üçgen şey şu kenar A C kenarı iki eşit parçaya bölünmüş. Kim vasıtasıyla? E D diki vasıtasıyla. Eğer bir dik aynı zamanda kenar ortaysa demek ki bunda çok iş var arkadaşlar. Bu aynı zamanda açıortay da olur. İkizkenarın yüksekliği de olur. İkizkenarımız çıktı. Şu ikizkenar oldu. Bilmeyenler için hatırlatma. Eğer bu ikizkenarsa arkadaşlar sizin indirdiğiniz dikme ne yapıyor? Her şeyi ikiye bölüyor. Kenar ikiye bölüyor. Açıyı ikiye bölüyor. Alanı ikiye bölüyor. Peki bunu soruda nasıl fark edeceğim? Eğer indirilen dikme iki eşit parçaya bölmüşse gerisini siz tamamlayacaksınız. Bakın siyahlar var. Şimdi fazladan olanları biz kendimiz ekliyoruz. İkizkenarı yapıştırıyoruz. Açıortayı yapıştırıyoruz. Alanlar eşit diyoruz.
Burada da ne vardı? Yükseklik kenar ortay vardı. O zaman kalanını biz yapıştırdık. Peki ikizkenarsa madem burası otuzsa burası otuz olmaz mı? Olur. Tamamı altmıştı. Buraya da otuz kalır. Bakın bir de açıortay oluştu aynı zamanda. Ama gerek yok ona çünkü bu üçgen yeterli bizim için. otuz altmış doksan üçgen oluştu. Burası da altmış olur. Yani iki iç bir dıştan da yapsanız olurdu. otuzun karşısı kök üç ise altmışın karşısı kök üçün kök üç katı. O da üç olur diyoruz arkadaşlar. Orijinal bir soru. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Bizden dikliği görmemizi istiyor. Gördük. yüz otuz beşi gördük. yüz otuz beşi görünce hemen aklınıza kırk beş gelsin. Tümleri. Yani ya buradan kırk beş alacağız ya da şuradan kırk beş alacağız. Şurada beş kök iki var ya, buradan almak daha mantıklı. Daha kolay olur. En azından köklerle uğraşmamış oluruz. beş kök ikiyi gördük. altıyı gördük. X'i soruyor. Yani şunu soruyor arkadaşlar. Evet, az önce bahsettiğim gibi buradaki yüz otuz beşin bütünleri olan kırk beşi kullanalım. Böyle uzatalım. Önemli değil nereye kadar gitti. Şuradan bir kırk beş oluşur. Şimdi arkadaşlar şurada beş kök iki var ya, hipotenüsü beş kök iki olacak şekilde bir dik üçgen çizelim şuraya. Böyle dike benzesin. Evet. Biz buna bir doksan yapıştıralım. Şimdi kırk beş ise burası da kırk beş olur mu? Olur. İkizkenar oluştu. doksanın karşısı beş kök iki ise demek ki kenarlar beşe beş olacak. Peki bunun bize faydası olacak mı? Tabii ki olacak. Bakın beş birim on bir birim. Biz bunu birleştirirsek şurada bir dik üçgen oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle maviyle çizmiş olduğum bir dik üçgen. Burası on bir oldu. Burası beş oldu. Karelerini toplasam hipotenüsü bulur muyum? Bulurum. on birin karesi ne olur? yüz yirmi bir. beşin karesi ne olur? yirmi beş. yüz yirmi bir ile yirmi beşi topluyorum. yüz kırk altı oluyor. Peki bu hipotenüsün karesi olmadı mı? Oldu. Bu üçgende biz Pisagor'u kullanacağız. X'in karesi ile kök altmış beşin karesi eşittir. Buradaki hipotenüsün karesi yani yüz kırk altı olur. altmış beş olur burası. yüz kırk altı. X kare ne olur? Diğer tarafa atıp çıkarırsak şöyle altmış beş yazıp çıkaralım. Buradan bir gelecek. Buradan da on dörtten altı çıktı. seksen bir. O zaman x eşittir dokuz olur arkadaşlar. Ee, isteyen şurada yukarıdan devam ettirip de gidebilirdi. Şuraya kırk beş yazar. Buradan dik çizerdi. Çok karışmasın diye şey yapıyorum. Bu sefer doksan, kırk beş, kırk beş. Burası altı ise bunlara üç kök iki, üç kök iki diyebilirdi. Bu sefer şöyle bir üçgen oluşurdu.
doksan. Burası üç kök iki. Burası. Burası da sekiz kök iki. Şu kısmı bilmiyoruz. A diyelim. Kareler toplamı A'yı verecek. Yani yüz kırk altı çıkmış diye. Bakalım buradan da yüz kırk altı çıkacak mı? sekiz kök ikinin karesi ne olur? altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz olur. üç kök ikinin karesi on sekiz olur. Toplasak evet bu da yüz kırk altı olur. Gerisi zaten bildiğiniz işlem. Yani iki türlü de sonuca ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Ön yüzü dikdörtgen biçimli olan şekil birdeki kumandanın evet, görüyoruz. B C F E dikdörtgeni, tamam şurası şeklindeki kapağı yüz yirmi derece açıldığında şekil iki elde ediliyormuş. Yukarısı A noktası arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Tamam, yüz yirmiyi gördük. Diklik var, altı var. altıyı gördük. Tamam. A B B N'nin üç katıymış. A B B'nin üç katı. Hemen onu yapıştıralım. Şuraya biz A diyelim. O zaman burası üç A olur. Tamam. Başka ne var? altıyı gördük. A B üssü kaç santimdir? Şekil ikideki A B üssü. Şunu istiyor arkadaşlar. Peki şimdi bir bakalım. Öncelikle şurada doksanı görebildiniz mi arkadaşlar? Bu bir. Şurası da doksan. E doksandan doksan çizildiği zaman aklımıza ne gelecek? Hemen Öklit gelecek. Öklit de h kare eşittir P çarpı K. Bu temel kurallardan birisi. H dediğimiz altı. altının karesi P'sine üç A diyelim. K'sına da A diyelim. otuz altı üçe bölsem on iki yapar. Şimdi A kare on iki ise kökünü alalım. iki kök üç olur. Bunu getirip yapıştıralım hemen. Neresi iki kök üç? Şurası arkadaşlar. Burası da üç kat olacak. altı kök üç. Yani şu uzunluk sekiz kök üç oldu arkadaşlar. Komple. İsterseniz onu hemen şöyle gösterelim. Hatta buradan devam edip şöyle gidelim. Burası sekiz kök üçmüş. Bu bir. Şimdi burada yüz yirmiyi gördünüz. Arkadaşlar yüz yirmiyi boşuna vermiyor. Geriye kalan altmışı kullanmamızı istiyor. Bir de A B üssünü istemiş ya, hemen şuradan çizip şurada bir doksan derece oluşturuyoruz. Dik üçgenimiz oluştu. Hatta onu maviyle gösterelim. Şurası, bir de şurası. Şu mavi üçgen bizi ilgilendiriyor. Peki burayı buldum. sekiz kök üç. Şu alt tarafı bulmam lazım arkadaşlar. iki kök üç açıldığı zaman aynı şekilde buraya geçmez mi? Geçer. Çünkü burası iki kök üç ise açıldığı zaman aynı kapak iki kök üç olur. otuz altmış doksan üçgeni oluştu burada. doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı ne olacak?
Kök üç olacak arkadaşlar. altmışın karşısı da bunun kök üç katı, yani üç olacak. Üçgenimizi isterseniz dışarıya bir taşıyalım. Şöyle bir üçgen oluştu. Yani şurası doksan. Burası A. Burası B üssü. Burası da H diyelim. H olsun. A H sekiz kök üçtü. Bir de buradan geldi dokuz kök üç oldu arkadaşlar. dokuz kök üç. Aşağısı da üçtü. Bizden istediği de bu x. Bildiğiniz Pisagor. X'in karesi ne eşit? üçün karesi dokuz artı dokuz kök üçün karesi. O da seksen bir çarpı üç olur. Bunu çarparsak ne olur? Hatta bakın bu tarz sorularda eğer çarpıp toplamak sonra kökünü almak zor gelirse ikisinde de ortak olan dokuz var. dokuz parantezini alıyorum. Buradan dokuz çarpı üç gelecek. yirmi yedi. Bir de buradan gelecek yirmi sekiz. O zaman dokuz çarpı yirmi sekiz diyorum. Şimdi yirmi sekizi de dört çarpı yedi olarak düşünürsem bakın dört kere dokuzdan otuz altı olur. otuz altı çarpı yedi oldu bu. Kökünü almak daha kolay. Kökünü alsam altı diye çıkar. yedi çıkmayacağı için kök yedi olarak kalır. Bakalım hangi şıkta var? altı kök yedi. Evet, A şıkkında var diyoruz arkadaşlar. sekizinci sorumuzda arkadaşlar bir üçgen verilmiş. bir, altı, sekiz, sekiz kök beş bakalım. Evet, hepsi verilmiş. Çevre D B E'yi soruyor. Yani şu turuncu kısmın çevresini soruyor. Bir kere altı, sekiz, ondan hemen şuraya onu yapıştırırız. Bir de şu dikkatimizi çekiyor. Bakın sekiz, sekiz kök beş. Hipotenüs sekiz kök beş, burası sekiz. Ne zaman oluyordu bu, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Burası A, burası iki A. Olursa buraya biz A kök beş diyoruz. Yani şurası sekizin iki katı. on altı olacak. Burası altı, burası bir, yedi yaptı. O zaman buraya dokuz kaldı. Ha diyelim aklınıza gelmedi. Sıkıntı değil arkadaşlar. Pisagor'u kullanırsınız. sekiz kök beşin karesi eşittir. sekizin karesi artı A C'nin karesi diyeceğiz. Burası sekizin karesi çarpı beş. Kolay kolay çarpmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay işlem yapabiliyoruz. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Hani büyük sayıların kökünü almak bazen çok zor oluyor. Şimdi sekizin karesini bu tarafa alsam. Bakın beş tane sekizin karesi eksi bir tane sekizin karesi. O zaman ne olur? dört tane sekizin karesi olur. Eşittir A C'nin karesi. Şimdi kök alacağım. Kök alsam bu iki olur. Bu sekiz olur. Bu da A C olur. Bakın kolaylıkla bulduk. on altı çıktı. O zaman A C on altıymış. E biz zaten on altı demiştik. Bu şekilde de bulunabilir. Peki biz şu kısmı nasıl bulacağız? B E. Burayı nasıl bulacağız? Onu da arkadaşlar dikkat edin. Şuradaki uzunluk altı, dokuz daha on beş oluyor. Özel üçgen. sekiz, on beş, on yedi üçgeni. O zaman çevresini bulduk.
dokuz ve on yedinin toplamı ne olur? yirmi yedi, otuz altı olur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. A B C eşkenar üçgen diyor. İyi, güzelmiş o zaman. Ee, A B ile E P paralelmiş. Boşuna verilmiyor arkadaşlar. Şu paralellikler var ya, boşuna verilmiyor. Eşit açı kullanmamızı istiyor. Mesela şurası altmış ya. Paralellikten dolayı burasında altmış olduğunu görmemizi ister. Ya da diğer taraftan bakalım neler çıkacak karşımıza. İki tane diklik var, gördük. Kök üç, iki kök üç, onu da gördük. sekiz. Hepsini gördük. A B'yi soruyor. Yani bir kenarını istiyor. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgende eğer bir tane noktadan, bir P noktasından dikler çizilmişse iki tane dik, üçüncü diki kesinlikle bulmanız lazım. Çünkü üçüncü diki çizdiğinizde bu diklerin toplamı sizin yüksekliğinize eşit olacak. Bakın önce şu diki bir bulalım. Şuradan dik çizdim. Nereye geldi önemli değil. H üssü diyelim. Burada otuz altmış doksan üçgen oluşuyor gördüğünüz gibi. doksanın karşısı sekiz ise burası sekizdir. Çünkü şöyle karalayalım daha rahat görünsün. otuzun karşısı dört olur. altmışın karşısı da dört kök üç olur. Yükseklikleri gördük mü? Gördük. Bunları bir toplayalım. Kök üç, iki kök üç, bir de dört kök üç. Kaç yaptı? altı, yedi kök üç yaptı. Şimdi arkadaşlar bizim bulduğumuz bu yedi kök üç üçgenimizin yüksekliğidir. Yani nereden çizersen çizin hiç önemli değil. İstersen şuradan çizelim. Bütün yükseklikler zaten eşit biliyorsunuz. Burası yedi kök üçmüş. Şimdi burasının altmış olduğunu biliyoruz. Doğru mu? Şurası da otuz olur o zaman. altmışın karşısı yedi kök üç ise otuzun karşısı ne olacak? yedi. doksanın karşısı da iki katı on dört. Zaten bir kenar on dört ise diğer kenarlarda on dörttür diyoruz. Cevap bu şekilde bulmuş olduk. Önemli bir özellik, dikler toplamı yüksekliği eşit. Paraleller toplamı da kenara eşitti. Hatırlayalım kurallarımızı. onuncu sorumuz arkadaşlar oldukça güzel hazırlanmış bir soru. Önce yanındaki bilgilere bir bakalım. Neler var neler yok. A B C dik üçgen diyor, gördük. Diklikleri gördük. dört, on beş, yirmi. Evet, hemen taradık. Eksik bir şey yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle on beş, yirmi, yirmi beş değil mi? üç, dört, beşin katı. beş katı, üçün beş katı, dördün beş katı, beşin beş katı. Tamam, bunu bulduk. Buradaki diki kullanabilmem için şuradan bir dik çiziyorum.
Bakın ben gidişatı söyleyeyim size. Ondan sonra rahat rahat anlarsınız. Sonra şuradan çizeceğiz. Bu dördü buraya taşıyıp kalanını buraya yazacağız. Daha sonra şuradan Pisagor'u kullanacağız. Mantık bu arkadaşlar. Hemen silelim. Sıfırdan alalım tekrar. bir. on beş, yirmi, yirmi beş. üç, dört, beş üçgenden bunu yaptık. bir. İkincisi şuradan bir dik çiziyorum. Dik çizdiğim zaman doksandan doksan çizdiğimi hatırlayın arkadaşlar. Öklit oluşuyor. Şuna biz H diyelim. Şuna P diyelim. Şuna da K diyelim. Çok sık kullandığımız kurallar. Birincisi H kare eşittir P çarpı K ama P'yi de bilmiyorum, K'yı da bilmiyorum. O zaman şu formülü hatırlayacağız. A çarpı H, P çarpı K. Çok sık kullanılmaz ama aklınızda olsun. Hani alandan geliyor. Biz bunun alanını bulsak A B C'nin alanı. Taban çarpı yükseklik yani yirmi beş çarpı H bölü iki olur. Ya da dik kenarlar çarpımının yarısı. on beş çarpı yirmi bölü iki olur. İşte bu ikileri almazsak şu formül çıkıyor karşımıza. İsteyen buradan yapsın, isteyen alandan yapsın. İki türlü de olur. Peki, bakın burada güzel bir sadeleştirme var. yirmi beş, beş çarpı beş ya. Hatta şöyle yazalım. Sadeleştirmelerde görün. on beş, üç çarpı beş, yirmi de beş çarpı dörttür. Bu beş, bu beşi, bu beş, bu beşi, şu beşi götürürse ne kalır? üç çarpı dört kalır. Yani H'ı on iki bulur. Hemen şuraya on iki yapıştırdık. on iki var, yirmi var. Hemen şuna da biz on altı diyebilir miyiz? on iki, on altı, yirmi. Burayı da buluruz. dokuz, on iki, on beş üçgen. O zaman bu da dokuz olur. Peki. Şimdi arkadaşlar biz dördü kullanabilmek adına böyle bir paralel çiziyoruz. Şuna biz doksan diyelim. Burası on altı idi ya. O zaman burası da on altı olacak. Şu parça on altı. Hatta şöyle dışarıya taşıyalım. Şurası doksan, şurası x, şurası on altı oldu. Peki şu kısım ne olur? Şimdi burası dört ise burası da dört olur. on ikinin dördünü kullandım. O zaman sekiz kalacak. sekiz, on altı, x. Az önceki bir soruda çözmüştük hatırlarsanız. sekiz iki katı. O zaman burası da sekizin kök beş katı olur. Yani cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Ya da Pisagor kullanırsınız. sekizin karesi artı on altının karesi eşittir x'in karesi diyeceğiz. Hatta burada boşuna karelerini alıp hesaplamayın. on altı iki çarpı sekiz ya. O zaman ikinin karesinden dört çarpı sekizin karesi olur. sekiz kare parantezine alırsam bir artı dört gelecek. O da sekizin karesi çarpı beş olur. Neye eşit? X'in karesi. Kök aldığım zaman bu sekiz olur. Çıkmaz. O zaman C, e, cevap olarak yine sekiz kök beş bulmuş oluruz arkadaşlar.